Bak benim kovamı getir al bana.
Yumurta güzel
Şeyleri, kuluçka makinelerini de alın. İstasyona alınan hayvanların doğaya yerleştirilmesine devam edeceğiz. Bu nesli tükenen hayvanlarımızın, hatta nesli tamamen tükenmiş olan hayvanlarımızı tekrar üreterek doğada sürdürülebilirliğin ve gelecek nesillere aktarımı sağlayacağız. Yumurtaların bir fümigasyon, yani bir dezenfeksiyon işleminden sonra kuluçkahanede 37.7 santigrat derecede %62 nemde 21 gün, 3 günde 37,5 derece ve %78 nemde bırakıyoruz. Sonra da çıkım işlemi gerçekleşiyor. Çıkım işleminden sonra 3 hafta 15-21 gün civciv büyütme kafeslerinde bekletiyoruz. Civciv büyütme kafeslerinden sonra da kapalı, şu an görmüş olduğunuz kapalı palaz büyütme kafeslerine alıyoruz. 2023 yılında 14.500, 2022 yılında da 15.000 ve bu senede 2500 adet sülün kanatlısını doğaya yerleştireceğiz. Bu sene yerleştirmemiz Zonguldak, Kastamonu, Samsun, Batman ve Siirt illerine olacaktır. Sülün hayvanı için bir bilgi verirsek, sülün hayvanı erkekleri kızıl kiremit renginde, boyunları yeşil ve üzerinde lacivert pırıltılı, dişileri ise kahverengi üzerine koyu kahverengi lekeli bir şekildedir.
Bakayım şöyle aslan gibi. Ben de Kafkas sülünüyüm. Buradayım ben de.
Abi az elini çek. Usta ya insan.
Çeksin.